Benim. Çıkış istiyorum. Evet, ülkeden. Hayır ha? Sizin için bu kadar yaptıklarımdan sonra beni sümüklü bir mendil gibi kenara mı atıyorsunuz? Hayır, sizinle buluşamam. Sizinle buluşmam benim ölümüm demek. Ama olur ha yaşarsam ileride tekrar karşılaşacağız.
Sen yürüyen bir ölüsün Cüneyt. Herkes toplanıyor mu?
Evet efendim.
Burada olduğumuzu, geldiğimizi göstereceğiz bu akşam. Yarın İstanbul'da çok başka bir dünya kurulacak.
Efendim?
Beni arıyor musunuz duyduğuma göre?
Vay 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 Cüneyt.
Bildin.
Ya sen neden emniyete gelip her şeyi anlatmıyorsun bize, ha?
Çünkü açık havada olmayı seviyorum.
Bak seninle bir anlaşma yapalım. Bak, sana söz veriyorum. Sana çok adil davranılacak.
Kemal müdürüm nasıl? Aslında biliyor musun, sevmiyor değilim o adamı. Kendine has özellikleri var. <laughs> Ama kader işte, ne yapalım. Bizi nerelere getirdi? O hastanede ben kaçak. O bıçaklandı, ben hala kaçak. Aa, benim durumum çok değişmiyormuş ya. <laughs> Şimdi fark ettim.
Kemal Müdürüm iyi. Allah'ın izniyle daha da iyi olacak. Sen merak etme. Bak sen bizim senin son şansın olduğunu biliyorsun değil mi?
Ah, sanırım son şanslar konusunda çok iyi değilim. O yüzden teklifini pas geçeceğim. Bu kadar uzun yaşayacağımı hiç düşünmemiştim açıkçası. Kırsalda, ormanda, kuş uçmaz, kervan geçmez yerlerde görev yaparken öleceğimi düşündüm hep. Şu an şehrin tam ortasındayım. Ve şunu anladım. Aslında vahşilerle dolu orman burası. 3 dakika doldu mu Taşkın?
Tarla başında amirim, yerini tespit ettik.
Sanırım doldu.
Cüneyt. Alo. Fırla, fırla.
Ne yapacaksan çabuk yap enişte. Tamam mı?
Yapacağım. Hastaneden çıkayım. Eve gider gitmez yapacağım.
Tüm ekiplere. Aranan şahıs Cüneyt Özışık tarla başında tespit edildi. Şahıs silahlı olabilir. Tedbirli yaklaşılacak.
Hop enişte, enişte. Enişte, enişte kalkamazsın.
Fatih bırak beni. Bırak beni.
Oo enişte ne yapıyorsun?
Onu ellerimle geber...
Enişte! Hadi. Kalkmaya çalışırken bayıldı bir anda.
Kemal Bey, Kemal Bey, beni duyuyor musunuz? Hemen tansiyonuna bakalım.
Bakıyorum doktor bey.
Duydun mu?
Duymaz mıyım? Tespit ettim yerini. Polis ekipleri şu anda oraya intikal ediyor. Sana konum atacağım.
Ne yaptın abi? Çok bu.
Koy cebine.
Eyvallah, sağ ol abi.
Sen çalışmaya devam et. Sakın başka yollara sapma. Sonra geri dönüşü olmuyor. İleride anlarsın. Şimdi çek arabanı buradan. Burası yakında çok ısınacak. Yürü lan! Bence ölmek için berbat bir gün.
Tüm birimlerin dikkatine. Cüneyt canlı ele geçirilmeye çalışılacak. Tekrar ediyorum. Cüneyt canlı ele geçirilecek. Silahlı çatışmadan kaçınılacak. Tekrar ediyorum. Silahlı çatışmadan kaçınılacak.
Anlaşıldı, tamam.
Açılın be. Ya haydi çekilin oradan, çekilin ya.
Teslim ol Cüneyt. Ellerini başının üstüne koy. Teslim ol.
İzlemedeyiz, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Bu kadarmış.
Dikkatli olun. Siper alın. Eğilin. Teslim ol Cüneyt. Ellerini başına koy. Bırak silahını. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Ateş etmeyin.
Ne oluyor ya? Silah çevirdik size. Yapsanıza lan görevinizi.
Siper alın. Dikkat edin. Dikkat edin.
Hadi! Buradayım.
At silahını Cüneyt. Teslim ol.
Şüpheli ateş ediyor, ne yapalım?
Durum nedir?
Parkın ortasında durmuş, onu vurmamızı bekler gibi havaya ateş ediyor.
Tüm birimlerin dikkatine. Siper alın. Duydunuz mu beni? Siper alın. Sakın ateş etmeyin bak. Sakın, o bize canlı lazım. Biz de bir dakika içinde oradayız.
Hadi, hadi, hadi.
Anlaşıldı, tamam.
Yani ben şimdi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi!
Durum pek iç açıcı değil.
Görüyorum aslanım.
Etrafı polislerle çevrili. Onu oradan çıkarmak biraz zor.
Polisleri kendisi çağırdı.
Havaya sıkıyor devamlı.
Kendini öldürtmek istiyor. Ama ölürse bütün cevapları da beraberinde götürür. Ne yapıp edip Cüneyt'i oradan çıkartmalıyız.
Anladım. Siz benim kaçmamı istiyorsunuz. Peki. Bu tarafa doğru ilerliyorum. Hatta koşuyorum. Hadi! Hadi!
Bir yolunu bulacağım.
Kaçıyor, takip edin. Kaçıyor. Ateş etmeyin. Hadi çabuk çabuk. Dur, kaçma, dur. Etrafın sarıldı. Dikkat edin, dikkat edin. Ellerini başının üzerine koy Cüneyt.
Onca yediğim halttan sonra hala mı vurmuyorsunuz? Hadi!
Bırak silahını.
Abi bir yolunu bulmuş olabilirim. Göreceğiz.
Her şeyi benim mi yapmamı istiyorsunuz ha?
Yapma, dur.
Ha?
Cüneyt!
Taşkın?
Teslim ol.
Yiyorsa gel. Teslim al. Hı?
Kaçacak yerin yok.
Kim kaçıyor ki?
Gel. Ah, sıkıldım ama.
Yere yatın. Yere yat, yere.
Herkes iyi mi?
İyiyiz başkomiserim.
İyiyiz.
İyiyiz başkomiserim. Bir şeyimiz yok başkomiserim.
Gel gel. Gel. <laughs> Nasıldı ama? Ha? İyi miydi? Ha?
Sonra, sonra. Tüm birimlerin dikkatine. Şüpheli kırmızı bir sedanla kaçıyor.
Anlaşıldı, tamam.
Allah kahretsin.
Aslan bir şey soracağım. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Oradan nasıl gözüküyor?
Vallahi buradan çok mantıklı gözükmüyor. Fatih, düşünme bile. Sakın. Mesafe çok uzak. Hayır Fatih. Fatih!
Gerçekten çok uzakmış. Abi ben böyle durumlarda hayata çok küsüyorum ya.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.